Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 12 Aralık 2020 günlerden cumartesi. Tek seferde doğru söyleyerek bir ilki başarmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Tarihi herhalde ilk defa tek seferde doğru söyledim. Bugün neyi konuşacağız? Bayram değil, seyran değil, Devlet Bahçeli bizi niye öptüğü konuşacağız. Öncelikle sonra da Süleyman Soylu'nun epeydir ortalıkta gözükmüyordu malum. Saçmalıklarını özlemiştik. Süleyman Soylu'nun yeni laf salatalarını ve saçmalıklarını konuşacağız. Ne yapalım? Hükümet onlar, onlar saçmalayacak. Biz değerlendireceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama Devlet Bahçeli meselesi çok ilginç geldi bazılarına. Bana çok ilginç gelmedi. İlk günden itibaren söylüyordum. Bülent Arınç'ın çıkışından itibaren Erdoğan'ın bir adım ileri, bir adım geri, iki adım geri, bir adım ileri şeklinde bir şekilde bu reformları Türkiye'ye gerekli olduğu için değil sadece arkadaşlar. En çok kendisine gerekli olduğu için bu reformları bir şekilde hayata geçirmek isteyecek göstermelik olarak. Bakın göstermelik olarak olduğunu özellikle söylüyorum ama Devlet Bahçeli göstermelik olarak bile tahammül etmiyordu buna. Hatta sonuncusunda Tayyip Erdoğan'ı biliyorsunuz Alaaddin Çakıcı'yı sahaya sürerek tehdit etmişti. Siz ne hukukundan bahsediyorsunuz der gibi. Şimdi belli ki Devlet Bahçeli ikna edilmiş. Olan garibin Bülent Arınç'a oldu. Olan o gariba oldu. O muhtemelen ilk günde bunu söylemiştik. Tayyip Erdoğan'dan duyduğu bu isimleri, bu davaları, bu davaların Türkiye'yi uluslararası kamuoyunda özellikle de AK Parti hükümetini çok zora soktuğunu duydu ve bununla ilgili bir inisiyatif alarak ortaya bir tartışma attı. Erdoğan arkamda durur, reform yapılır, ben de özgül ağırlığını koruyan ağır abi olarak kalırım diye düşündü muhtemelen. Ama sonra Devlet Bahçeli çıktı. Bir fasulye çubuğu ve bir mafya babası marifetiyle bütün devleti tehdit etti. Sonrasında Tayyip Erdoğan geri adım attı. Olan Bülent Arınç'ın Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğindeki 18 bin lira mıydı, 15 bin lira mıydı maaşına oldu. Yani olan Bülent Arınç'ın hem maaşına hem karizmasına oldu. Yazık oldu onun açısından. Ama bizim dediğimiz gibi oldu. Devlet Bahçeli muhtemeldir ki uzun uğraşlar sonucu ikna edildi ki Devlet Bahçeli şöyle ilginç tekerlemelerle tweet atıyor biliyorsunuz. Şöyle saçma sapan bir argümanla Demirtaş ve Kavala'nın artık davalarının bitirilmesini istedi. Ne o argüman? Bir, diyor ki Zillet İttifakı'nın elinden bu mağduriyet kozu alınmalıdır. Ne alakası var yani? <laughs> Meral Akşener, Selahattin Demirtaş'ı da çok mağdur ettiler diye oy falan mı istiyor insanlardan? Yok. CHP Selahattin Demirtaş'ın hapiste olmasından dolayı oy mu kazanıyor? Yok. HDP'nin de oyu artmıyor zaten. Alaka ne? Alakaya maydanoz işte yani. <laughs> İşte bildiğimiz klasik Devlet Bahçeli. Yani at 2 sıfırı koy 2 tane biri, topla 19'la üstüne de 10 koy 40 etti hesabı. <laughs> Devlet Bahçeli'nin saçma sapan matematiklerinden birisi daha. Niye saçmaladığını da anlatacağım. Niye böyle laf kalabalığı yaptığını da anlatacağım. İki, ne diyor? Birincisi ellerinden bu kozu alalım. İki, sonra HDP'nin kapatılmasına bağlıyor işi. Diyor ki HDP kapatılmalıdır. Bu da cambaza bak. Üçüncüde de Selahattin Demirtaş tahliye edilmelidir demiyor da mahkeme bir an önce karar verip bu meseleyi kapatmalıdır. Yargılama çok uzun sürdü vesaire vesaire diyor. Peki aslında ne diyor? Aslında şunu söylüyor. Ey seçmen kitlem, ben ortağımla oturdum konuştum. Ben bunu hiç istemiyorum ama bu Selahattin Demirtaş ve Kavala mevzusu Sayın ortağımız bir tanecik reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ı hem Avrupa'da hem Amerika'da çok zora sokuyor. Oralardan sadece bu yargılamalar bile Türkiye'deki yargının ve hukukun rezalet boyutunun anlaşılmasına sebep oluyor. Bu anlaşılınca da bizim güzide Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve kutsal ittifakımıza sanki bir diktatörya iktidarı gibi bakıyorlar. Bunlar olduğu zaman da bu ülkeye para gelmiyor, yatırım gelmiyor. Para gelmediğinde, yatırım gelmediğinde de oy kaybediyoruz. O yüzden biz bu adamları, bu insanları tahliye etmek zorundayız. Hakkı hukuku uygulamak zorundayız. Siz de kusura bakmayın diye, siz de bizim yıllardır söylediğimiz bir sürü büyük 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 yalanlara inanmış insanlar olarak bize yahu sen daha bir hafta önce bunların tahliyesinden bahseden adama kariyer bir bitirttirdin, düdüğünü astırdın demeyin diye size diyoruz ki HDP'de kapatılmalıdır. Size diyoruz ki bu işten bu CHP falan çok faydalanıyordu. Onların elinden bu kozu almak için yaptık diyor. Kendi seçmenler.
Yani özetle Devlet Bahçeli diyor ki biz razı olduk, yoksa iktidar düşüyor. Yoksa bizim iktidarımız faiz artırdı diye kimse Türkiye'ye getirip yatırım yapmıyor. Bırak onu, Türk halkı bile inanmıyor. Bir ayda 5,5 milyar dolar satın almış. Biz bu işi toparlayamayacağız hukuka dönmeden, hukuka dönüyormuş gibi gözükmeden. İnsanlara buraya yatırım yaptıramayacağız. O yüzden idare edin işte. Yani ne yapalım, iktidardan mı inelim diyor. Sizin 10 yıldır söyledikleriniz ya onlar zaten yalandı. <laughs> Yani biz zaten biliyoruz yalan olduğunu. Bakın Devlet Bahçeli ve Erdoğan 22 Kasım'da zannediyorum Selahattin Demirtaş'la ilgili çok sert konuşmuşlar. Ben de demişim ki siz papaza bakın. Boş verin siz ne konuşulduğunu, papaza bakın. Selahattin Demirtaş tahliye edilecek demişim. Eylül ayında hiç konu yokken Selahattin Demirtaş'ın tahliye edileceğini hem de bu tahliyenin Şubat-Mart gibi olacağını söyledim. Devlet Bahçeli'den öğrendim. Benden iyi takip ediyor maşallah Selahattin Demirtaş'ın duruşmalarını. Mart'a ertelenmiş duruşması ve Mart'ta bu iş bitsin diye emir vermiş. Bakın aynen okuyacağım. Aynen okuyacağım tweet'i. Hatta şuradan bilgisayarımdan açıp okuyacağım. Prompter değil ha, ben öyle irticalen konuşuyorum. Prompterla konuşmuyorum. Ama burada mesela diyor ki terörist Demirtaş davasının bu kadar sürmesinin mesela 16 Mart 2021'e ertelenmesinin makul bir nedeni var mıdır? Suç ve suçluya gecikmeksizin müdahale edilmelidir. 2021 yılında terör ile ilgili tüm davalar sonuçlanmalı. Türkiye bu bahsi hukuken kapatmalıdır. Emredersiniz beyefendi. Başka bir emriniz var mı? Yahu Cumhurbaşkanı'nın bile haddine değil yargıya talimat vermek. Cumhurbaşkanı daha dün dedi Recep Tayyip Erdoğan'ın haddine değil yargıya talimat vermek diye. Ama Devlet Bahçeli'nin haddine demek ki. Niye? Çünkü Devlet Bahçeli zaten Cumhurbaşkanı'na bile talimat verebiliyor. Devlet Bahçeli Cumhurbaşkanı'na bile talimat verebiliyor. Yani nedir ki yani, değil mi? Arkadaşlar, işin özeti Osman Kavala davası tam bir şebeklik davasıdır. Rezilliktir, kepazeliktir. Bu net. Adamcağız yargılanıp beraat ettiği davadan tahliye edilmemek için daha önce yargılanıp soruşturma, kovuşturmaya yer yok kararı verilmiş. Hatta Beşiktaş Çarşı grubunun da yargılandığı darbe davasıyla aslında Gezi'nin bir darbe olmadığı, Gezi beraat etti komple. Bitmiş bir dava tekrardan yalandan soruşturma konusu yapıldı. Ortada iddianame yok, ortada hala dava yok.
Ortada hala dava yok. Tahliye etmemek için bir şey uydurdular. Bu Türkiye yargısı açısından yüzyıllarca konuşulacak tam bir kepazelik halidir. Adalet Bakanı çıkıyor mecliste. Diyor ki ya ne yapayım, kararı ben mi vereyim cübbeyi giyip? Anayasa Mahkemesi kararı herkesi bağlar. Ama mahkeme beni bağlamaz dedi. Ne yapayım, kararı ben mi vereyim diyor. Yani Abdülhamit Gül, hiç mi utanmıyorsun yani? Sen HSYK başkanısın. HSYK başkanı olarak o kararı veren hakimlerle ilgili ne gibi bir tasarrufta bulundun mesela? Sana cübbe giy karar ver diyen yok ki zaten. HSK başkanısın ya. Bütün muhalefetin 20 yıldır itiraz ettiği siyasilerin HSK'da olma sebebisin ya. Oradaki temsilcisisin ya. Hiç mi utanman sıkılman yok? Ya olur mu böyle bir şey? İnsanları salak yerine mi koyuyorsunuz? Yani biz Abdülhamit Gül'ün Adalet Bakanlığı'nın HSK başkanı olduğunu bilmiyor muyuz? İnsanlar bunu bilmiyor mu sanıyorsunuz? Oradaki herhangi bir hakimin sizden gelecek işarete bakmadan o kararı veremeyeceğini biz bilmiyor muyuz? Allah aşkına yani. Selahattin Demirtaş davasına gelelim. O zaten tamamen siyasal bir dava. O davanın başlangıcı ne Kobane olayları ne başka bir şey. O davanın başlangıç tarihi, Selahattin Demirtaş davasının başlangıç tarihi, Selahattin Demirtaş'ın yanlış hatırlamıyorsam 2015 Mayıs ayı içerisinde Tayyip Erdoğan'a 3 kere seni başkan yaptırmayacağız dediği grup toplantısının olduğu tarihtir. Selahattin Demirtaş davası kan davasıdır. Erdoğan'ın kan davasıdır bu. Çünkü Selahattin Demirtaş onun planlarını 3 sene ertelemesine sebep oldu. Selahattin Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağız sözü HDP'nin 7 Haziran'dan itibaren AK Parti'ye ve başkanlık sistemine karşı aldığı tavırla birlikte Erdoğan için kan davasına dönüştü. Selahattin Demirtaş davası rezilliğin de ötesinde bir davadır. Hukuki olarak hiçbir anlamı yoktur. Ki Kobani olaylarıyla ilgili daha önce beraat etmiş MYK üyeleri var HDP'nin. Niye? Çünkü ortada bir karar yok. Hani Erdoğan hep diyor ya, halkı sokaklara çağırdılar, insanları öldürttüler. Ölenlerin zaten 47-48 tanesi HDP'li. Yani kimsenin birini öldürttüğü falan yok. Yani varsa ölenler HDP'li olduğuna göre öldürtenler başkaları oluyor. Demirtaş olmuyor. İki, HDP MYK'sının böyle bir kararı bulunamadı. Yok böyle bir karar. Bu tamamen uydurma. Bu tamamen Selahattin Demirtaş'ın şifayen halkımızı sokaklara davet ediyoruz dediği ve o davette bile şiddetten uzak durmak şartıyla dediği halde bundan suçlanıyor Selahattin Demirtaş. Oysa ki siyasetçilerin seçmenlerini, tabanlarını, halkını sokak eylemlerine davet etmesi anayasal haktır. Dünyanın her yerinde insan hakkıdır bu. Şiddete teşvik etmemek şartıyla. Selahattin Demirtaş da o konuşmasında açık açık şiddetten uzak durun diyor. Açık açık şiddetten uzak durun diyor. Çok açık ve net. Açarsınız YouTube'u, bakarsınız, bulursunuz. Bu davada tam bir siyasi dava zaten. Peki Devlet Bahçeli şimdi buna niye razı oldu? Dediğim gibi Erdoğan dedi ki ya faizi çıkarttık devenin nalına. Değil mi? 140 milyar dolar para gitti. Dövizi biz 1 lira bile düşüremedik Devlet Bey. Niye? Çünkü insanlar bize güvenmiyorlar. Parası olanlar buranın hukuk devleti olduğuna inanmıyorlar. Bunlar da sembol davalar. Bizim paraya ihtiyacımız var, yoksa iktidarımız gidiyor. Bu şekilde Devlet Bahçeli belli ki ikna edilmiş. Devlet Bahçeli Selahattin Demirtaş tahliye edilsin diyemediği için, açık açık şunu söyleyemediği için 11 Aralık 2020 saat 21.45 Ankara, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakın yazamadığı için bir sürü laf kalabalığı yapmış. Kendi seçmenini kandırmaya çalışmış. Kendi seçmenini inandırmaya çalışmış. Kendisi ikna edildiği gibi o da seçmenini ikna etmeye çalışmış. Neyse, bizim için önemli olan işin sonu. Yani bizim için önemli olan mazlumların, mağdurların cezaevinden çıkması. Hakkı yenen insanların cezaevinden çıkması. İnşallah sonucu hayırlı olacaktır. İnşallah Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Ayhan Bilgen gibi nice nice Haksız yere tutuklu bulunan insanların bir an önce özgürlüklerine kavuşmalarını dileyelim. Umarım ki bu kadar saçmalık buna sebep olur. Bence olacak çünkü söylediğim gibi başka hiçbir şansları yok. Biden etkisi diyebilirsiniz bunların hepsine. Sadece Biden etkisi değil ama %65'i Biden etkisidir sevgili dostlar. Gelelim saçmalıklardan saçmalık beğeniyoruz ya. Gelelim Süleyman Soylu'nun saçmalıklarına. Alkol satışıyla ilgili. Beni tanıyan arkadaşlarımın hepsi bilir. Hayatım boyunca bir yudum bile içki içmiş birisi değilim. İnançlardan da öte sağlıksız bulurum. Kokusunu anladığım kadarıyla lezzetsiz bulurum. <laughs> Ve zararlı bulurum. Yani içki içmek zararlıdır. Ve bizim yaşadığımız yerde, ben Tokatlıyım. Tokat'ta doğdum, büyüdüm. Bizim mahallemizde, bizim çevremizde ben içki içen hiç kimseyi hatırlamıyorum. Öyle bir çevrede büyümediğimiz için de muhtemelen uzak durduk. Neyse ama şöyle bir durum var. Yahu her şeyi anladık. Yani marketler akşam 9'a kadar mı, 10'a kadar mı? 10'la 5 arası değil mi hafta sonu? Açık. Ama içki satıyorsa ya içki dolabını kapatacaksın diyor. Tekel bayisiysen komple kapatacaksın. Sebep? Ya ne alakası var yani? Bizim bakkal Osman amca da koronavirüs bulaşmıyor da. Tekelci Ahmet'te mi bulaşıyor? Tekel bayisinde mi bulaşıyor yani? Ne alakası var? Ya da o devasa marketlerin hiçbir yerinde bulaşmıyor da içki reyonunda mı bulaşıyor? Bunun sebebi nedir? Niye böyle bir saçmalık var? Demişler. Süleyman Soylu da bu saçmalığı daha büyük saçmalıkla açıklamış. Demiş ki içki sofraları sosyal mesafenin kaybolduğu sofralardır. O yüzden içki kalabalıkların toplanmasına sebep olan bir şeydir. Ve çok büyük bir yalan söyleyerek bütün dünyada da bu böyle. Dünyadaki yasaklarla da uyumlu, bilimsel açıklaması da budur diyerek içki reyonlarının ve tekel bayilerinin kapatılmasını savunmuş. Çok komik değil mi? <laughs> O zaman mesela odun satışını da yasaklayın. Aileler soba başında toplanıyor. Sosyal mesafe kalmıyor. Mesela çay satışını yasaklayın. Çay reyonları kapansın mesela. Niye? İnsanlar çay içerken yan yana oturuyorlar. Sosyal mesafe kalmıyor.
Hep bunu söylüyorum ya. Mesela sokakta içki içmek, sokakta sigara içmek yasak. Niye? Maske indirmeye sebep oluyormuş. Maske indirmek için bahane oluyormuş. Çay içerken de maskenin üstünden içmiyoruz. Hani benim birkaç ay önce bir videom vardı. Lütfen gerçekten vakti olanlardan rica ediyorum. Geriye dönüp izlesinler videoyu. Becerebilirsem hatta buraya önerisini de koyabilirim. Mediko dikta diye. Sevgili dostlar, bunun adı mediko dikta. Bu terim tamamen bana aittir. Eminim ki dünya literatüründe de uzun süre meşgul edecek ileride bu terim. Bu tam olarak mediko diktadır. Mediko dikta dediğim şey nedir? Sağlık korkusu üzerinden toplumları baskılamak. Sağlık korkusu üzerinden toplumu baskılamak. Şöyle düşünün. Ben şimdi evimin önüne insem, bahçe duvarına otursam, kaldırımda sigara içsem. Sigara sağlığa zararlıdır bu arada. Ben sigara da içmiyorum, onu da bıraktım. Tam aile babası olmuşum yani. İçki yok, sigara yok, gece hayatı yok. Oh, mis gibi adamım. Neyse, oturdum sigaramı içiyorum. Geliyor ceza yazıyor. Niye? Maske indirme sebebi ya, sigara yasak. Maskemi indirip çay içiyorum, ceza yazmıyor. Niye masken yok deyince çay içiyorum dersen ceza yazamıyor. Yerken içerken maskenin üstünden yiyip içecek değilim ya. O zaman bu nedir? O zaman bu kendisinin hoşuna gitmeyen alışkanlıkları baskılama aracı olarak koronavirüs sürecinin kullanılmasıdır. Yani sağlık korkularının, itiraz edecek kişilere de bunu söylüyor. Sağlığınız için diyor. Sağlıkla ilgili korkuların, medikal korkuların toplumu baskılamak için kullanılmasıdır bu. İçki yasağı da aynı şekilde. Diyor ki içki niye yasakladın? Efendim içki masalarında diyor sosyal mesafe kalmıyor. Yemek masalarında kalıyor. Öyle, öyle olacaksa her şeyi yasaklamamız lazım. Her şeyi yasaklamamız lazım. Mesela ticari taksiler hala niye çalışıyor değil mi o zaman? Hiç birbirini tanımayan onlarca adam alıyor gariban şoför. Şoförün canı can değil mi? Hadi onu geçtim. Yani emekçiyi zaten insandan saymıyorsunuz da. Herhangi bir emekçiyi insandan saymıyorsunuz da. Hadi şoför insan değil, tamam. Şoför virüs taşıyıcısıysa arabaya binenler sosyal mesafe mi kaldı? Onu niye yasaklamıyorsunuz mesela? Yok. Çünkü o hayatın içerisinde olan bir şey. Beyefendilerin inançlarına göre haram değil mesela.
Mesela otobüslerde insanlar tıklım tıklım giderken sosyal mesafe hiç kapanmıyor. Hiç açılmıyor o sosyal mesafe. Otobüsleri de yasaklayalım. Yok, üretim zinciri durur. Değil mi? Üretim zinciri durur. Vergi almaya gelince içki içen vatandaş başımın tacı. Ama iş, hizmet almaya gelince Allah onun belasını versin, zaten alkolik. Değil mi? İşte mediko dikta dediğim şey bu arkadaşlar. Yani sizin sağlık korkularınızı kullanarak size yapılan baskılara itiraz yeteneğinizi törpülüyorlar. Sadece içki ve sigara meselesi de değil mesela. O HES kodu dedikleri şey. Neye yarıyor bilen yok. Neye yaradığı ile ilgili hiç kimsenin bir fikri yok, emin olun. Hiç kimsenin bir fikri yok. HES kodu. Aa, yeşil, geç. Sarıya da geç diyorsun, kırmızıya da geç diyorsun. Kimseye dur demiyorsun ki. O zaman bunu ben niye mecburen kullanıyorum? Acaba siz vatandaşları takip mi etmek istiyorsunuz? Niye bunu kullanıyorum? Neye yarıyor? Bu ay anketimizde soracağız yani HES kodunun neye yaradığını biliyor musunuz diye soracağız. Biliyoruz diyenlere de neye yarıyor diyeceğiz. Bakalım neye yarıyormuş. Değil mi? İnsanlara maske maske diye tutturdular. Maskeyi bir sefer kullanacaklarını hiç söylemediler, biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Çünkü maske veremediler. Maske dağıtabilselerdi insanlara, dağıtacak kadar maskeleri olsaydı vereceklerdi. Sağlık Bakanı 6 ay boyunca bu ülke insanının gözünün içine baka baka ilk günden itibaren yalan söyledi. İlk günden itibaren yalan söyledi. Söylediği her yalanı ifşa ettik, daha büyük yalan söyledi. En son çıktı, dedi ki 28 bin vakamız var. Sonraki gün 30 bin, sonraki gün şu kadar. İstanbul Belediye Başkanı ölüm rakamlarını açıklayana kadar bunlardan da hiç bahsetmediler mesela. Ölüm rakamlarını bile bir tık yükselttiler. O doğru söylemiyorlar, hala yalan söylüyorlar. Bu da vakti gelince ortaya çıkacak ama böyle oluyor. Sevgili dostlar, korona meselesine gelmişken bugün ben çok çok üzücü bir haber aldım. Gerçekten çok üzüldüm. Sabahtan beri kendime gelemedim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Belediyesi'nin ANFA isimli bir şirketi var. Duymuşsunuzdur. Güvenlik vesaire işlerine bakan. ANFA'nın başkanı sevgili abimiz Hasan Yalçıntaş vefat etti maalesef. Ben de Mansur Yavaş'ın tweetinden öğrendim. Çok da üzüldüm. Ama hani ne denilebilir gerçekten bilmiyorum. Çok sevdiğim, çok da iyi sohbet ettiğim güzel bir insandı. Gerçekten çok kaliteli bir insandı. İnsan olarak kendisini çok iyi yetiştirmiş. Çok sevecen. Ve insanların Hasan abi, Hasan amca dediği birisiydi. Son dönemde Çubuk Barajı'nın yeniden Ankaralara kazandırmak için de çok çalışıyordu. Arada bir de konuşurduk. Bazen programları izlerdi, videoları izlerdi. Bana arayıp bir şeyler sorardı. Yahut Kemal'cim şu şöyle olmuş, yengenle izledik, şu kitaplarını bir arkadakini düzeltsen güzel olur falan derdi. İyi de bir takipçimizdi Hasan abi bizim. İnançlı bir insandı. O yüzden sizin de içinizde inançlı olanlarınızdan Hasan abi için iyi dileklerinizi, dualarınızı, fatihalarınızı esirgemeyin. Dediğim gibi bugün beni çok üzdü. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Allah kalanlara sabır versin. Yani ailemizden birisi ayrılmış gibi hissediyorum şu anda. Hem Avrasya Anket kanalı olarak hem de dediğim gibi abi dediğim birisiydi. Gerçekten çok üzgünüm. Çok geç tanıdım. Altındağ İYİ Parti adayıydı. Hatta şöyle söyleyeyim, o dönemde Altındağ'da CHP'den benim adaylığımı öneren arkadaşlar vardı. Altındağ adayı olur musun diye. Biz tabii seçim dönemi, iş zamanı olamayız dedik. Başka bir arkadaşımızın adaylığını önerdik ve kabul edilmişti ama sonra biz bir anket yaptık. Orada Hasan Yalçıntaş isminin daha doğru olduğunu, İYİ Parti isminin seçime katılmasının daha doğru olduğunu ankette gördük ve o dönem CHP'nin ilçe başkanı Ali Ergin, Servet abi, Servet Akman, Faruk Tunçbilek hep beraber oturuldu. Yıldırım Kaya Genel Başkan Yardımcısı. Doğru olanın İYİ Parti'ye orayı bırakmak olduğu fikri gelişti. Açıkçası kimse de itiraz etmedi. Yani öyle daha fazla oy alınacaksa o olsun denildi CHP içerisinden ve orada İYİ Parti'ye Altındağ ittifak içerisinde aday çıkartmak üzerine bırakılmıştı. Hasan abi de İYİ Parti'nin Altındağ adayı olmuştu. Biz o dönemden sonra tanıştık Hasan abiyle. Çok da sevmiştik. Çok iyi bir abimiz oldu. Allah rahmet eylesin. Kalanlara Allah sabır ve sağlık versin. Yarın görüşürüz.